Bu işi de hallettik ha şef.
Evet.
Ya şef sen nasıl böyle bir yalan din ya? Ya Bayram Baba gerçekten onun hasta olmadığını öğrenirsin olacak.
Öğrenecek tabii. Öğrenirse öğrensin canım. Gitsin evinde öğrensin. Hakikaten yani. Bak şimdi bir mantıklı düşün, tamam mı? Yani sonuçta öğrenirse bence bana şunu yapacak. Kızım Allah razı olsun beni bir facianın eşiğinden sen kurtardın, çektin, kurtardın diyecek. Gelecek alnımın ortasından öpecek. Öyle değil mi? Yani adam rüyada gibiydi, görmedin mi? Acaba kadın buna büyü falan mı yaptı? Belki de biz o büyüyü bozduk ha? Fena mı yaptık?
Saçma sapan konuşma, ne büyüsün? Bak bak şuna bak. Bak. Ne bu?
Aa, Hazer'le İpek? Hazer, bu kadın ne alaka yani? Aa, bunlar birbirlerinin şeysi falan mı?
Bak ben sana bir şey diyeyim şef. Bak bu iş şaka.
Öf, dur şimdi kafam karıştı. Sen bunları yerlerine koy, al onu yerden. Kadın gelmeden şu evden bir çıkalım, konuşuruz sonra. Şey yapalım. Zeynep'i arayayım ki ben. Şey olmasın. Evde durumu çaktırmasın, anlatayım ben ne olduğunu. Dur şimdi. Toparlan sen de. Şu üstündekini çıkar bir giyin, hadi gidiyoruz.
Okey.
Zeynep. Şimdi bak annemle babam geliyorlar eve. Yalnız biz tabii durumu kurtarmak için bir takım şeyler söyledik. Bayram babaya sakın bozma. Süheyl annem hasta, 3 ay ömrü kaldı dedim.
Ne? Kadın hasta 3 ay ömrü mü kaldı dedin?
Ne yapabilirim Zeynep, ne yapabilirim? Son dakika aklıma böyle bir yalan geldi zaten. Bak şöyle, bunu hayatta, dünyada hiç kimse bilmiyor. Bir tek senle ben biliyoruz. Annem bize yemin verdirmiş çünkü. Oğulları bile bilmiyormuş. Bayram Baba da Süheyl anneyi bilmiyormuş gibi davranacak. Sen de sakın evdeki oyunu bozma, buna göre kur.
İyi, tamam öyle olsun.
Hadi konuşuruz sonra. Hadi yürü, gidiyoruz.
Okey.
Şu çöpleri al. Şunları bir mutfağa indirelim.
Bunu...
Al eşyaları, hadi.
Şef ben bunu alayım mı ya?
Alma onu, alma, saçmalama. Topla şuraları.
Yakıştı ama iyi.